Sizin seçim hakkındaki öngörünüz nedir?
Şimdi benim seçim hakkındaki öngörümden ziyade artık iktidarın artık iyi gelmediğini düşünüyorum ben ülkenin akıbeti için. Bence artık bir şeyler değişmeli.
Sizi değişime mecbur kılan şey ne?
Bir kere ben geleceğimi göremiyorum. Şöyle mesela Avrupa'da birçok genç çalışmasa bile aldığı parayla kendi eğitim masraflarını karşılayabilir. Ama benim hem part-time çalışıp hem birçok şey yapmam lazım. En basitinden asgari ücrete gelelim. 20 bin lira mı demişlerdi? Gelirsek bu kadar vereceğiz. Şimdi bu kadarlık bir pay varken bir de verilene bakarsak zaten çok basit bir şekilde görebiliriz bunu. Asgari ücret 8500. Düşünün 4 çocuk babası kirada. Olamaz. Bakın bizim de komşularımız var. Biz de ev sahipleriyiz. Görüyorum. İnsanların ne kadar zor şartlarda yaşadıklarını görüyorum ki ben üniversiteye geçiş öğrencisiyim. Birçok şey bu ülkede çok zor. Beyin göçü, hani burada durun, burada durun diyorlar. Burada durmamız için bize bir şey vermeniz lazım. Onu da vermiyorsunuz. Sonra burada durun, burada durun, burada durun. Her şeyi geçtim, saygı yok. Ekranı açıp baktığımda ben insanların, bakın normal Avrupa'da siyaset yapmak artık şey gibi, soylu ve asil insanların yapacağı şeydir. Çünkü neden? Nezaket içerisinde, saygı içerisinde. Eğer bir kavga, bir tartışma varsa da bu son derece saygı ve edep çerçevesinde olur. Ama şimdi baktığımız zaman bizim siyasetimize, başkanımız hani insanlarımıza her şey geçtim, bir milleti bu kadar hor göremezsiniz. Bir saygı, bir edep, yani ben hani saygı yok. Saygı yok. İnsanlarımıza saygı yok. İnsan sonra ne oluyor? Yönetenler saygı duymayınca bakın halka da yansıyor bu. O ona şey diyor, sen busun, sen busun. Ve çok fazla yaftalanıyorlar. Aa bu partiye veriyor, bu terörist. Aa bu buna veriyor, bu kafir. Aa bu buna veriyor, bu İslamcı, bu şeriatçı. Yani insanları etiketliyoruz.
Kutuplaştırıyorlar.
Kesinlikle kutuplaştırıyoruz. Bakın en basitinden size şöyle bir örnek vereyim. Yeşil Sol Parti'nin mitingi olmuştu. Halay çekmek için elimde bayrağımla gittim. Türkiye bayrağıyla gittim. Baktım 8-10 yaşlarında küçük bir kız çocuğu bana şey diyor. Abla sen bizim tarafta mısın? Yani bakın küçük bir kız çocuğunun beynine bile nasıl işlenmişse böyle ilmek ilmek, o bu taraftan, o bu taraftan. Hayır. Yani bu olmamalı kesinlikle. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Ağzına sağlık. Abi size soralım. Siz bir vatandaş olarak seçim sonuçlarını nasıl öngörüyorsunuz?
Evet. Valla değişim olmasını istiyoruz artık. Yani bu 21 sene, 22 sene oldu. Ha, vakti geldi.
Vakti geldi mi?
Artık küfürlerden, yani hakaretlerden bıktık.
Atatürk düşmanlığından bıktık. Yani Atatürk Havalimanı'nı kapattılar. Mustafa Kemal Atatürk ve İsmet İnönü'ye 2 ay yaş dendi. Her 10 Kasım'da kendi adamlarını Anıtkabir'e götürüp hakaret etmelerinden, slogan attırmalarından, Atatürk'e yapılan bu saygısızlıktan bıktık. Ya inşallah değişim olur diyoruz. Oyumuz Kılıçdaroğlu'na fakat olur mu? Çok umudum yok.
Ne değişir abi?
Ya bundan kötüsü zaten olmaz.
15 Mayıs'ta Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olarak öyle bir güne uyansak ne değişir?
Hı hı. Ya en azından bu kötü atmosferden, üstümüzdeki kötü bir atmosferden kurtulacağız. Ha, iyi olmazsa yine önümüzde bir seçim daha olur, yine değiştiririz. Önemli olan bu 21 yıllık yapıdan artık kurtulmamız gerekiyor yani.
Peki abi, CHP terörist partisi diyorlar. Teröriste destekliyor diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kendileri Hüdapar'la birlikte milletvekilleri burada 3. bölgede 4. sıra adayı. Onlara bir şey yok. Onlar yapınca bak, biz yapınca farklı. İnşallah değişir ama çok umudum yok.
Peki Erdoğan bir kez daha seçilirse ne olur?
Battık, daha da batarız. Daha bundan kötüsü, yani daha kötüsü olur. Yapacak bir şey yok. İnşallah değişim olur. Bekliyoruz.
Seçim hakkında öngörünüz nedir abi?
21 yıllık iktidar bir sefer gidecek gibi gözüküyor.
Siz gitmesini istiyor musunuz bir vatandaş olarak?
Aslında benim siyasi görüşüm belli de yani zamanı geldi.
Kim kazansın abi?
Kim kazansın? Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Kadroları da iyi. Her çalışanları da iyi. Bir bütünlük açık olur. Ekonomide istikrar esastır. Bozulduğunu düşünüyoruz.
Seçim hakkındaki öngörüşünüz nedir?
Çok küfür ediyorum. Hemen beni makaslıyorlar. Abi beni hemen makaslıyorlar.
Kim kazanır abi? Kim kazanır?
Herkes abi. Kimi kazan? Biz kazanacağız tabii. Kim kazanır? Kim? Biz. Kılıçdaroğlu'nun ve ekibi. Bu kadar.
Kılıçdaroğlu kazanırsa bu ülkede ne değişir abi?
Her şey değişir.
Erdoğan giderse ülke yıkılır diyorlar.
Ben sana gülerim bir defa baştan. İlk önce sen bana gülersin, ben de sana gülerim. Sen beni seversin, ben seni severim. Öteki türlü birbirimizi seviyoruz. Gördüğümüz zaman birbirimizden arkamızı dönüyoruz. Böyle bir şey var mı?
Böyle bir seçim atmosferine girdiğimiz zaman neden kutuplaştırma oluyor sizce?
Bu bir maç kavgası gibi bir şey. Sen Fener'sin, ben Galatasaraylıyım misal yani.
Bu kadar sert geçmesi normal mi?
Değil. Hiç de değil. Seçime gidiyor ya. Kavga nedir yani, ne demek? Çıkacaksın, sahaya çıkıyorsun. Kim yenerse o olacak. Berabere de kalırsın ama birisi de galip gelecek. Bu kadar basit yani.
Erdoğan kazanırsa ne olur?
Bundan daha da kötü olur.
Erdoğan giderse ülke yıkılır, vatan bölünür diyorlar.
Hiçbir şey olmaz. O varken ne olmuş zaten? 20 senedir vatanın neresinde ne var? Neresinde ne var vatanın 20 senedir? Hiçbir yerinde bir şey yok.
Cumhurbaşkanlığı seçim tahmininiz nedir?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Yüzde kaçla Kılıçdaroğlu?
53'le.
Evet.
En az. İlk turda, Kalmaz bu iş.
İlk turda biter.
Peki Kılıçdaroğlu iktidara gelirse neler yapabilir, neler değişebilir?
Ne diyor?
Kılıçdaroğlu iktidara gelirse neler yapabilir?
Valla vaat ettiği her şeyi yapacağından eminiz. Tabii ki.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Üçümüz de hemfikiriz.
Yani bundan iyi yöneteceği kesin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Türk vatandaşısınız.
Evet.
Ne zaman Türk vatandaşlığı?
20 yıldır Türk vatandaşıyım. Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçim sonucu tahmininiz nedir?
Her zaman Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu.
Vay be ablacığım işte.
Her zaman destekliyorum, sonuna kadar CHP.
Peki nereden geldiniz diye sorsam.
Kırgızistanlıyım.
Erdoğan için dünya lideri diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Yok, hiç de bile. Dünyanın lideri olsaydı öyle olmazdı yani. Fazla konuşmak istemiyorum. <laughs>
Türkiye'nin ekonomisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü. Çok kötü. Aynı mesela ben Kırgızistanlıyım. Çifte vatandaşım. Hem Kırgızistan'da hem buradayım. Üç tane çocuğum var. Eşim Antepli. Eşimle birlikte kayınbabamla hepimiz CHP'yi destekliyoruz. 20 yıl.
Erdoğan Türkiye'nin ekonomisiyle ilgili şöyle bir sözde bulundu. Düzeltilecek olursak biz düzeltiriz. Ne düşünüyorsunuz?
Hiç yok. Düzeltirse Kemal Bey düzeltir diye düşünüyorum. Her zaman.
20 senedir niye düzeltmemiş? 20 senedir niye düzeltmemiş, düzeltecek?
Amcam soruyoruz.
Tamam da 20 senedir düzeltmeyen 21 25 seneden sonra mı düzeltecek?
Sizin seçim tahmininiz nelerdir?
Ya biz Tayyip'in karşısında kim varsa ona vereceğiz bizim işi. Başka ne diyeceğiz?
Seçim tahmininiz kimdir? Hangisi kazanır?
Kılıçdaroğlu kazanır gibi tahmin edeyim.
Yüzde kaçla Kılıçdaroğlu?
He?
Yüzde kaçla Kılıçdaroğlu?
%51'den 44 biter ya. İlk turda alır. %44 51 biter. Benim tahminim ama bilemem.
Bilemeyiz. Genç merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçim <laughs> Cumhurbaşkanlığı seçim sonucu tahmininiz nelerdir?
Direkt oldu. Merhaba. Kılıçdaroğlu alır çok rahat ben. İlk turda %49.6 gibi biraz kahredici bir sonuç olacak. Böyle biraz kafa yiyeceğiz. Seçim ertelenir ondan sonra bazı Hüdapar yüzünden, özellikle terör örgütü olan Hüdapar yüzünden. İkinci turda da çok rahat bir şekilde alırız. En sonunda bu zulüm biter yani.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Bakalım kimi göreceğiz. Merhabalar. Merhaba. Oy kullanabiliyor muyuz?
Hayır.
Tamam, <laughs> çok küçükler. Amcacığım merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçim tahmininiz nelerdir?
Ya benim tahminim...
Kim alır sence?
Ben alacağım. <laughs> Benim.
Sizce AK Parti mi alır yoksa CHP mi?
CHP'nin alması uygun düşer.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Yüzde kaç oyla Kılıçdaroğlu?
Ben 61.
61. İlk turda biter mi diye düşünüyorsunuz?
Kesinlikle.
Peki Kılıçdaroğlu iktidara gelirse neler yapabilir diye sorsak.
Vallahi bundan kötü olmaz. Kesinlikle kötü olmaz ama yeter ki bu gitsin artık.
Merhabalar. Cumhurbaşkanlığı seçim sonucu tahmininiz nedir?
Edemiyorum.
Neden edemiyorsunuz?
Sanki %55 45 Kılıçdaroğlu gibi.
Kılıçdaroğlu'nun alacağını düşünüyorsunuz. İlk turda alır mı?
Öyle düşünüyorum. Sanki alır. Ama işte Anadolu'yu bilmiyoruz.
Kılıçdaroğlu alırsa neler değişebilir?
Yani daha adalet yerine oturur herhalde.
Peki bir şey soracağım amca size. Ülkede şu an adalet yok mu? Hastanede gidip PKK'lıyı ziyaret ettim diyen adamdan siz ne hayır bekliyorsunuz? Şehitleri düşünmeyip...
Kim o? Kim o?
Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyorum. Siz şehitleri düşünmeyip bir kilo soğanın derdine mi düştünüz yani?
Ya sen şimdi beni azdırma. Ağzımı açarım iyi olmaz.
Konuşuyoruz burada. Herkes hür iradesiyle konuşuyor.
Yok, yok, yok. Hür irade denilen şey yok.
Biz burada gerçekleri konuşuyorsak
Siz beraber misiniz?
Yok, ben tanımıyorum.
gerçekleri söyleyin.
Hatta şimdi sorumu yöneltiyorum. Siz terör örgütü dediniz HDP için.
Evet.
Ben de Hüdapar hakkında size sormak istiyorum. Hüdapar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hüdapar terör.
Kardeşim adamlar mecliste.
Evet.
He? Ya ben seninle niye muhatap oldum ya?
Hüdapar 17 yaşında dediğin çocuk senden daha düşünceli düşünüyor.
17 yaşında çocukla muhatap oluyorum.
Evet sevgili genç, dinleyelim sen de.
Evet, dinliyorum.
Hüdapar hakkında ne düşünüyorsun?
Hüdapar bir terör örgütü değil, ittifak.
Hizbullah terör örgütüyle birlikte işbirliği yaptı daha öncesinde.
Peki bir şey soracağım size hanımefendi. CHP Kılıçdaroğlu'nun bir açıklaması var. Diyor ki biz hastanedeki terör örgütündeki PKK'lıyı da ziyaret ettik. Nasıl yok? Yok. Nasıl yok öyle bir açıklaması? Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sen patates soğan diyorsun ya, millet patates soğanı da düşüyor bu durumda, merak etme yani. Sen tokuna bin, sen de git. Sen de tokuna bin git hadi.
Şurada bir ablam var. Cumhurbaşkanlığı seçim tahmininiz nedir hanımefendi?
Seçim tahmininiz yüksek.
Kimdir?
Allah onunla. Recep Tayyip Erdoğan.
Yüzde kaç oy alır sizce?
Yani %50'yi geçer.
İlk turda alır mı?
Evet. Alır.
Peki Türkiye'nin ekonomisini nasıl Yaradan onunla beraber.
Çünkü Yaradan onunla beraber, tamam mı?
Ablacığım adam Allah diye diye çaldı zaten.
Evet, Yaradan.
Sen niye yaradığından bahsediyorsun?
Hayır, çalmadı.
Çalmadı mı?
Hayır.
Ya Rabbi.
Ay yazık yani. Lütfen. Lütfen gençler gözünüz açın, tamam mı?
Ablacığım genç olduğum için zaten gözümü...
Lütfen. Hayır hayır. Sen benim kadar ekmeğin yemezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Siz böyle bakıyorsunuz. Biz en azından böyle bakıyoruz.
Ay maşallah, sen mi bakıyorsun ben mi bakıyorum?
Valla sen bakmıyorsun ki abla.
Lütfen lütfen.
Allah diyorsun, hala da Allah diyorsun. Vallahi çıldırtıyorsun
Allah
Ne diyeceksin ya?
beni.
Allah diyeceksin tabii, ne diyeceksin?
tabii diyeceğim ya, Allah diyeceğim.
Allah dedi abi, ablacığım bak bu adam Allah diye diye zaten çaldı.
Allah diyeceğim kardeşim.
Şu an bu durumdayız.
Yok, çalmadı. Acaba kim çaldı?
Çalmadı mı?
Yok canım.
Tamam ablacığım, sen de çayını içebilirsin o zaman rahat rahat.
Kurban olurum ya. Şuradan geçtiğin yol senin karşıya kadar 10 dakikada gidiyor. Uzağını yakınlaştırdı.
Yapmak zorunda zaten bunu.
Hayır değil. Şimdiye kadar niye yapmadınız?
Yapmak zorunda bunu. Nasıl değil? Ne yapacak?
Peki canım benim, şimdiye kadar niye yapmadın?
Sarayında oturup Netflix mi izleyecek? Ne yapacak? Ne yapacak?
Neyi sarayında oturdu? Ya niçin? Şimdiye kadar niye yapmadınız? 20 sene niye yapmadınız?
Abla hala daha yol diyorsun.
Ne yapmadınız?
Hala daha yol diyorsun, beni bitiriyorsun ya.
Kendinize güzel bakın gençler.
Abla.
Yaradan size olsun.
Hastane diyorsun. Güzel ablacığım. Hastane diyorsun. 6 ay sonrasına veriyor randevuyu. Ben ne yapayım o zaman hastaneye?
Her şey.
6 ay sonra veriyor randevuyu. Ben o zaman ne yapayım hastaneye?
Babalarınız emekli oldu, yaşlıları.
Yok ben vallahi gidiyorum, randevumu alıyorum kızım. Bak ben Tayyipçi olarak konuşmuyorum. Vatan millet sevgisi olarak konuşuyorum. Gerçekten yani güzel bir şekilde Yaradan pazar günü onunla olsun.
Ya gözünü aç yavrum, gözünü aç. Yollara dökülen patates soğanları düşünün.
Bak sen benim oğlumsun.
Yollara dökülen patates soğanları düşün.
Senin torun yok.
Evet, evet. Onlar hep görüyoruz, medya çekiyor.
Patates soğan fiyatlarını düşünmeyelim.
Ha. Efendim?
Patates soğan fiyatlarını düşünmeyelim.
Ya patates soğan fiyatı her şey her zaman her iktidar geldiğinde bir şeye zam gelmiştir.
Ben bir şey konuşmak istiyorum Hülya'cığım. Bir dakika.
Hülya Hanım bir saniye dinliyorum.
Bak. Bundan kaç Sene önce ben ortaokula gidiyordum. Bir dakika söyleyeyim. Hala o izi unutamıyorum. Ve başımda şapka vardı. Okula giderken saçımı tuttular. İçeri bu bak şalım da yoktu, eşarpım da yoktu, şapkam vardı. O saçımdan tuttu öğretmen. Okula giremezsin dedi. Bak şal bile yoktu. O günlere biz geri dönmek istemiyoruz. Tamam mı? Allah'tan başka da kimse önümüze geçemeyecek. O günler bize geri dönecek. Ve bütün ümmeti Müslüman da bizim kardeşimiz. Kimseye kızgın değiliz.
CHP'ler kapanmayın mı diyor ablacığım?
Hayır.
Senin gibi kapanabilir.
CHP ile alakası yok.
Plaket verilecek kızın önünde tutup da asıldılar, kıza plaket vermediler
Ben kendi şeyimi söylüyorum. Hayır.
Ne zaman oldu bu?
CHP ile alakası yok.
başörtülü diye.
Ve o zaman CHP'nin elindeydi. Tamam mı? Ben dinimden unutuyordum. Ben namaz kıldığım zaman bana inanmıyorlardı. Tamam mı?
Kim inanmıyordu abla?
Bunların eline mi düşeceğiz biz? Kusura bakma.
CHP mi inanmıyor?
CHP değil. Ben oğlum ben yaşadığımı söylüyorum. Bu benim gerçek. Ortaokulda saçımı tutup da beni okuldan dışarı atan bir öğretmen CHP işgüdündeydi. O beyine sahipti. Asla.
Bir kişi yaptı diye herkes mi
Asla. Asla. Allahu Teala sandık başında biz de olsun.
Sen öğretmenin CHP'li olduğunu nereden biliyorsun diye bir soru geldi.
Biliyorum. Çünkü o zamanlar olaylar çok oluyordu.
Peki mevcut iktidarın değiştiği takdirde dinin de elden gideceğini mi düşünüyorsun?
Hayır yavrum bak o zamanlar biz para yoktu, sırada yoktu. Hiçbir şey yoktu. Tüp, gaz, alek, şeker hiçbir şey yoktu. Gerçek söylüyorum bunları ya. Benim annem babam da bunu yaşadı, biz de yaşadık. Yani şimdi para da var.
Edison değil, AK Parti buldu değil mi? Kim buldu bunu?
Neyi buldu?
Işığı kim buldu?
Ne ışığı?
AK Parti mi buldu? Elektrik yoktu diyorsun, şey yoktu diyorsun, şeker yoktu diyorsun, tuz yoktu diyorsun. AK Parti mi buldu bunları abla?
Işığı öğrenmişsin. Işığımız da elektriğimiz de yaradan verdi, tamam mı? Parti
Da AK Parti yaptı. Ağacı da AK Parti dikti.
Allah izin vermezse hiçbir şey yaşayamazsınız burada siz.
Zaten kalamazdı bunları yapmasa.
Biraz Allah yoluna gidin, Allah
Kalamaz.
En basitinden sana bir şey söyleyeceğim.
yoluna.
Bu adam şu an kadınları sürtük diyor. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Falan demiyor. Erdemli aile insanı.
Ablacığım nasıl demiyor? Açtırma bana şimdi gözünü seveyim.
Açalım gösterelim vallahi dedi.
Dinleme. Dinleme.
Dublaj mı yapıyorlar? Dublaj mı yapıyorlar?
Biraz efendi gibi.
Ablacığım.
Peki ben bu adama vereyim de benim oğlum ben bir erkekle mi evleneceğim desin. Ben bu adama vereyim de oyumu ben bir kızla mı evleneceğim desin. Kız kıza evlenecek, erkek evle. Aile kavramı diye bilecek.
İlgilendirmez. Kimse ilgilendirmez.
İşte bunu toplum bunu istiyor.
Senin ablacığım.
Hadi görüşürüz.
Ablacığım senin türbanın nasıl kimseyi ilgilendirmiyorsa bak şimdi. Aa, inanmıyordu. Ben buna şaşırıyorum ya. Yok diyor böyle bir şey.
Hayır, onu çıkaranlar kendileri zaten o yasayı.
Size de soralım. Sizin Cumhurbaşkanlığı seçim tahmininiz nedir?
Kılıçdaroğlu. %100. Evet.
Aynen.
Evet ama ben buradan hepinize söyleyeyim.
Kılıçdaroğlu.
Herkes kendine seçimden sonra dikkat etsin. Ciddi söylüyorum.
Sevgili izleyenler, anketi sonlandırıyoruz.
Zaten koltuğu kesinlikle bırakmayacaklar yani.
Sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Abla videonun başlığı Toguna bin git.
Sevgiyle kalın. Gelin hep birlikte el sallayalım gençler. Gelin hadi. Gelin.
Herkes Toguna bin git desin mi?
Hayır hayır, öyle
Lütfen.
Ben şöyle geçeyim.
sloganlar yok.
Kanala abone olmayı unutmayın ha.
Kanala abone olmayı unutmayın. 1, 2, 3.
Kesinlikle.
Kanala hadi. <laughs> 1, 2, 3. Kanala abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bravo.